Внимание! Вас ожидает ссылка. Возьмите с собой еду на три дня. Время для сбора два часа.
Özbekistan'a, Özbekistan'dan Kırgızistan'a, Kırgızistan'dan Ukrayna'ya. Hele orada o Özbekistan'da vaxtımızda değil on tane köyde geçtik. Sığdırmıyorlar, ev yok, yer yok, yurt yok.
İki saate işte makineler doldurdu bizi.
Trenin içi de tren olsa tren, mal taşıyan trenlere bindirdiler bizleri.
Bir kaftanla çıkıp gitti üç körpe çocuğuyla anam.
E, bir çocuk öldü, geldi aldı gittiler. Bir bacım ayrı bir şeye düştü, bulamadık, gitti bir bacım.
Vagonların altına girip ihtiyacını görmeye, çok onda vagonların altında, trenlerin altında cenazeleri kaldı.
Gittik onda Özbekistan'a düştük, açlık.
Ondan da biz Ukrayna'ya gittik. İşte bir yerimizi bulamıyorduk ki nereye gidelim? Kim bizi kabul edecek? Çünkü vatanımız yok, yurdumuz yok, kime sahip çıkanımız yok idi.
Ahıska, bir ömür geçirdim senden uzakta. Senden ayrı bir diyarda ölürsem eğer, bu son vasiyetimdir evlatlarıma. Mezarım başında Fatiha okuyarak serpsinler kabrime Ahıska kokan bir avuç toprak.
Her yeri değiştik sonunda sağ olsunlar. Emeği geçenler hepsinden Allah razı olsun. Evveli Erdoğan'ı Allah başımızdan eksik etmesin.
Çünkü o almayaydı biz gene vatansiz, yurtsuz, yetim geziyorduk.
Bu ezan sesini ben bu Türkiye'nin bayrağını hiçbir şeye değişmem.